Evet, hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır demiş. Yine az önceki gibi bir soru bu. Çocuklar burada iki yöntemi de kullanabilirsiniz. Sola kayma, sağa kayma ya da hepsini mesela üç yapın. Hepsini atıyorum altı yapın. Hepsini bak şıklara göre. Bir kişiyi sabit tutun. Diğerlerinin hepsini ona benzetmeye çalışın. Mesela hepsini altı yapalım. Eksi altı yapalım. üç bin iki yüz on çarpı on üzeri eksi dokuz. Acaba çarpı on üzeri eksi altı olsaydı ne olurdu? Eksi dokuz eksi altı mı olmuş? üç artmış. O zaman bunu üç kez küçülteceğiz. bir, iki, üç. üç tam yüzde yirmi bir olması lazımdı. Ama şurada sıfır tam, bu ikisi farklı bir kere. Acaba hangisi farklı, buna bakıyorum o zaman. Bir kişiyi daha incelersem kimin farklı olduğunu bulurum. Bunu eksi altı yapalım. Acaba A mı farklı, C mi farklı ortaya çıkacak. Eksi on bir ne olmuş? Eksi altı olmuş. beş defa artmış. O zaman bunu beş kez ona böleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın üç tam yüzde yirmi bir. Bu da üç tam yüzde yirmi birdi. Bu da üç tam yüzde yirmi birdi. Dolayısıyla kendisi sıfır tam binde üç yüz yirmi bir olarak farkını ortaya koymuş oldu. Bunu yapalım bakın. on üzeri eksi üç, on üzeri eksi altı yapacağız ya. Yani biz bunu üç kez küçülteceğiz. Bunu üç defa büyüteceğiz. Bakın bir, iki, üç. Bu da üç tam yüzde yirmi bir oluyor. C şıkkı farklı olmuş olur gençler. Bu da çözüm yöntemlerinden biri. Şimdi bakıyoruz. Ee, evet. sekiz çarpı iki üzeri beş çarpı beş üzeri dört bu bulunabilecek bir sayı aslında ama sekiz yerine iki üzeri üç yazalım. iki üzeri beş, beş üzeri dört biliyorsunuz ki sekiz ikinin üçüncü kuvveti. E, tabanlar aynı mı? Aynı. iki üzeri sekiz çarpı beş üzeri dört. Peki buradan sonra ne yapacağız? Üst parçalayacağız. Çünkü tabanları benzetemiyorsak mecbur üst parçalayacağız. Şimdi üssü küçük olana bakıyoruz. beş üzeri dört. E, bu da iki üzeri dört olsaydı çarpacaktık. Ama iki üzeri dört değil. Bir dörtten daha iki var. Çünkü sekiz tane olacağı için. Şimdi yapabiliriz. Bakın fark ettiyseniz e, üç kişiler şu anda. Üstleri aynı olan üç kişi var bakın. dört, dört, dört. Dolayısıyla bunları çarpabilirsiniz. Tabanlar çarpılır. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi. Cevap yirmi üzeri dört. Şıklarda ne? Yok. E, yirminin dördüncü kuvveti bir kere ikinin dördüncü kuvveti on altıdır gençler. Bir de kim var burada? bir, iki, üç, dört tane sıfır var. Yani on altı çarpı on üzeri dört. Doğru cevap. Bu kadar.
Evet, bakıyoruz şimdi on üzeri eksi iki, on üzeri eksi üç olmuş. Bu küçüldüğü anlamına geliyor. bir küçüldüyse bunu bir defa büyütecek. iki yüz seksen dördü büyütmekten kasıt on ile çarpmak. iki bin sekiz yüz kırk. E, burada on üzeri eksi dört yani gideceğiz. Demek ki üçgen gördüğümüz yere aşağıda iki bin sekiz yüz kırk yazacakmışız. Ben de yazarım o zaman. Buradan kareyi bulacağım. Yine sağ taraftaki bilinmiyor. Onun kuvvetleri biliniyor. Eksi dörtgen eksi beş olmuş. Yani bir defa ufalmış. Bu bir kez büyüyecek. Büyümekten kasıt on ile çarpılması. Doğru cevap yirmi sekiz bin dört yüz olarak bize bakıyor. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakın altıymış on olmuş. dört büyümüş. O zaman bu dört defa küçülecek. Bakın bir, iki, üç, dört. Bu doğru. Hani boş kalmaz. Bakıyoruz mesela şuna bakalım. bir, iki, üç büyümüş. Bakın. O zaman bu üç küçülecek. Doğru. Nasıl yaptım? Her defasında farklı yerlere bakarak yapmaya çalışıyorum. Eksi üçmüş. Eksi altı olmuş gençler C şıkkında. Bunun üç kez küçüldüğü anlamına geliyor. Bu üç defa büyüyecek. üç kez onla çarpacağız. Bir kez onla çarptınız mı? on tam onda bir. Bir daha onla çarptınız mı? yüz bir. Bir daha çarptınız mı da binen olacak. O on bin yüz demiş. Yanlış yapmış.